Merhaba.
Yayında mıydın? Yayında mıydın? Evet. Sor sorunu. Ne soracaksın be?
Merhaba. Karşımızda bir köylü ve bir şehirli var. Şu anda ben onlara soru soracağım ve onlar cevap verecek. Şehirli Hanım, sizin adınız nedir?
Benim adım Isabella.
Köylü Hanım, sizin adınız nedir?
Vallahi benim adım Huriye Haşhaş'tır. Ama neyse ki doğum yerimi bilmiyorum. Çiçeklerin açtığı zaman doğmuşumdur.
Şimdi
Size bir şey getirdim. Bakın size pirinç getirmişimdir. Ay al bakalım. Ay al bakalım. Spiker Bey.
Şimdi şehirli Hanım, siz hangi yemekleri seversiniz?
Ben en çok pirzola, nasıl anlatsam pizza yerim, hamburger yerim. Bir de en çok sevdiğim spagettidir.
Spamı gitti. Ve öldürecek herif beni.
Ay bu ne rezalet ya.
Efendim?
Hiçbir şey demedim.
Şimdi siz hangi yemekleri seversiniz köylü hanım?
Biz böyle hamuru böyle açarız, böyle hamuru açarız, açarız, böyle de yeriz.
Şimdi ikinci sorumuza geliriz. Şehirli Hanım, siz hangi içecekleri seversiniz?
Ben en çok kola içerim.
Kolamı böcek içiyormuş ya.
Kola içerim, Fanta içerim. Ben onları severim. Başka sevmem. Su, meyve suyu. Bu kadar.
Siz hangi içecekleri seversiniz köylü hanım?
Bizim köyde böyle şerbeti böyle içeriz. Suyumuzu da böyle şerbetle birlikte içeriz. Böyle şerbetimize koyarız. Sonra böyle yeriz.
Köylü Hanım'a şuradan bir tane dediğinden getirebilir misiniz?
Oy en sevdiğimdir. Ay teşekkür ederim Spiker Hanım.
Ay benim adım Spaghetti Hanım değildir be. Benim adım Rosin Sapan Hanım. Şehirli.
Bu ne pişman.
Hanımefendi sorularımızı alabilir miyiz?
Şimdi üçüncü sorumuza geliyoruz. Hangi kıyafetleri giyersiniz şehirli hanım?
Ben mi? Ben en çok mini etek giyerim. Böyle uzun topuklar giyerim. Ondan sonra şapka takarım güzelce. Yüzük, makyaj, çanta, bu kadar.
Siz hangi elbiseleri giyersiniz köylü hanım?
Bizim orada böyle yazında, kışında böyle ilkbahar, sonbahar dört mevsim boyunca böyle biz uzun kollu giyeriz. Altımıza böyle şalvar, başörtü, yelek. Bir ayağımıza tetik.
Şimdi üçüncü sorumuza geldik.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir çantamı alayım. Çantasız duramıyorum da.
Çantasını mı ne alıyormuş? Ben gidiyorum. Bu ne biçim bir yer? Sen bekliyorsun. Hangi arabaları binersin?
Başka ne var, ne var, ne var? Şimdi dördüncü sorumuza geliyoruz. Şehirli Hanım, hangi arabaları binersiniz?
Başka ne var, ne var?
Ben mi? Ben Mercedes, BMW, üstü açık arabalara binerim.
Başka ne var, ne var?
Hatta şoförüm de var. Villada oturuyorum.
Siz hangi arabaları binersiniz?
At arabası, eşek arabası, katır arabası, arabası da arabası.
Şimdi beşinci sorumuza geldik. Hangi parfümleri kullanırsınız şehirli Hanım?
Ben en çok şeyleri severim.
Ne var başka?
Avon'unkileri kullanırım. Oriflame'inkileri kullanırım.
Avun nedir be?
Çok güzel parfümleri var. Yani bir sürü parfümüm var.
Bana sormayacak mısınız?
Sizi biraz bekliyorum çünkü sizden çok kötü bir şeyler istiyorum. Çok kötü şeyler.
At araba, at kokusu, eşek kokusu, sonra da işte böyle dışkı kokusu, kokusu da kokusu.
Parfüm. Şimdi altıncı soruya geldik.
Midemi bulandırdınız.
Şehirli Hanım, hangi makyajları kullanırsınız?
Hangi makyaj?
Ben mi? Ben en çok kırmızı ve pembe rujları kullanırım. Ondan sonra rumelimi alırım. Göz kalemim.
Göz kalemi?
Başka göz kalemi.
O ne?
Göz kalemi değil.
O ne?
Ojemi de alırım. Sürerim.
Çantamızı açık.
Ya oje nedir ya? Ben böyle benim eşim, benim herif böyle geliyor, böyle böyle vuruyor, aha mor.
Siz
Benim böyle kaynana geliyor, vuruyor. Al sana makyaj. Bir de dudağıma böyle salçayı karıştırırım, karıştırırım, karıştırırım. Sonra da dudağıma sürerim. Al sana ruj.
ve programımız.
Bir saniye, telefonum çalıyor. Alo? Efendim? Aa, tamam. Tamam.
Ya programı kapat sen de ya.
Programdan çıkıp geliyorum.
Bu da bu ne ya?
Tamam.
Bu ne, bu ne?
Yani ne diyorsunuz siz hanımefendi ya?
Tamam, kavga etmeyin. Köylü hanım.
Hanımefendi bile denmez size.
Köylü hanım.
Kendi